Yolo Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar.
Arkamdan.
Ben Eren.
Ben Orhan ve zombi hemen.
Ve bugün Yolo Survival'ın ikinci bölümündeyiz.
Evet.
Ve bizim ev nerede?
Bizim ev gel. Takip et.
Buldum buldum buldum. Işıktan anladım direkt.
Girecek miyiz eve?
Gir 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 gir. Bugün Melih yok.
Aa evet. Meli yok.
Babası <laughs> gelmiş. Neyse tamam şöyle. Şimdi ben bir chest'te bir şey... Oha kaç oldum lan öyle. Yemeğe bak sen.
Anne. Aa iyiymiş. Dur ben biraz koyayım koyayım koyayım.
Kaç yemek, kaç tane?
Ha, ha.
Oha.
Evet.
Bu bölüm maden yapacağız arkadaşlar.
Şunu alalım. Şu şu. Şu şu şu.
Bizim ironlar eridi mi?
Evet bende.
Versene bana üç tane ver.
Bana bir tane şey yapacaksın ama. Bana bir tane demir bulup gel.
Bir tane demir mi?
Tamam mı?
Benim ta, daha taş kazmam yok. Onu bir yapayım mı? Tamam ben gidiyorum. Daha kapımız bile yok. Rezillik ya. Abi buralarda maden yok ki.
Bir dakika.
Ve yağmur yağıyor. Toggle downfall çeksene. Kasıyor yağmurda beni.
Ne yapayım?
Toggle downfall.
Ne dediğini hiç anlamadım.
Yağmuru durdur yani.
Ben onu yağmur durdurmayı bilmiyorum yalnız.
Ben <laughs> toggle downfall yazıyorsun ama onun nasıl yazıldığını hakkında hiçbir fikrim yok.
Benim de. Neyse boşver. Yağmur yağsın. Evet.
Benim oyunum kasıyor.
Oha lan dibimde şey patladı. Ee, neydi?
Creeper.
Creeper patladı. Hiç canım gitmedi. Neden?
Aha kömür buldum. Zaten evde bir sürü kömür var. Alayım mı almayayım mı?
Al al. Lazım olacak oğlum.
Ben şu an
Ha ha ha. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
ben öküz gibi madene indim. Ve burada iki tane creeper var.
Dur sana te...
Çabuk maden buldum ben, gel.
Gelme. Ya öleceğim ben, dur.
T P at.
Dur öyle öleceğim ama dur bekle. İlk bir eve gideyim güvenli.
Ya abi iron arıyorum. Iron çıkmıyor etraftan ya.
yirmi altı Snoopy Santo yirmi altı
Santayım altı. Bu arada en e, yemek getireydim bana.
Snoopy Santo nereye yapacak?
Bana yemek getir, bana yemek getir.
Aa, tamam geliyorum bekle.
Karnım aç. Yemek ısıt da getir ha. Tasarruf yapalım.
Geldim.
Bu arada benim annem geldi.
Şimdi
Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Birazdan gelirim. Evet arkadaşlar, geri döndük.
baş.
Ve benim karnım aç.
Evet.
Siz bana yemek atmışsın.
Ben verdim sana etleri.
Aynen bir yiyeyim de.
Ee, sende torç yok mu?
Ben de torç yok. Ben torçsuz al. Torçsuz indim.
Kömürüm var mı?
Valla bende odun var. Kömür, kömür de zaten buralarda var, topla.
Tamam bekle o zaman. Ben yanıma hiç fazladan odun almadım.
Al ben aldım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben demir pickaxe yaptım.
Aynen. Ben yapayım.
Sen ne ara yaptın lan?
Ben daha yapmadım. Yapacağım.
Ha bekle. Ben evde iki tane ayrım var. Bir tane bulursan git eve yap. Buldun mu? Ne yaptın lan yine?
Koy şunun içine şey. Şunun içine kol koy. Ve o iron'ları da bana ver.
Neyin?
Isıtacağım şurada çabuk.
Bekle. Lan bir çekil önümden. Ee, kol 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 şey. Ayrım tamam.
Hadi fosil gömelim mi?
Ne yapalım mı?
Bak fosil gömdüm. Bak şu tarafa.
Ee,
İçine bak, içine içine.
bekle.
Bir iron. Sen torç yaptın mı?
Yaptım.
Tamam, koy etrafa. Burada bir şey yok. Buradan geri dön. Böyle baktım ben. Buradan yürüyelim. Ben şuradan biraz bekleyin.
Yürüyelim.
Şunları alayım ben. Bir tane kazma yapayım.
Ee, burada bir şey yok.
Bu maden bayağı geniş ama.
Ee, geniş ama pek bir şey gözükmüyor.
Valla ben her şeyi çorluyorum. Fırın da alıyorum.
Ee, he, tamam.
Dört tane olmuş. Tamam.
Evet.
Iron pickaxe yaptım ben.
Hop. Tamam.
Hadi gidelim.
Evet. Kapattım ben suyu, gel.
Suyu kapattın mı?
Kapattım. Evet, örümcek var.
Tamam bak. Bana bırak, bana bırak. Burada su.
Gel buraya. İki tane skeleton var.
Ha tamam.
Evet.
Örümceği bana bırak.
Ve ben kaçtım. Gel yanıma.
Benim cam fullür. Sen bana bırak. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geri döndüm.
Evet.
Evet. Talk to me like that.
Gel de bana yardım et oğlum. Çok az lan sana vurdum.
Talk to me like that. Ve iron.
Oha. Öleceğim.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ölmemem lazım.
Keep inventory tree var.
Tamam da benim kılıcım gitti ve skeleton geliyor.
Arkadan birisi bana dayıyor.
Çabuk gel.
Bana.
Buraya gel. Bana yardım et.
Al şunu.
Skeleton, skeleton geliyor arkadan. Evet, burada da var bir tane. Ben öldüm.
Öldüm.
Ölmedim de öleceğim yani.
Bak senin arkana tahta bal taş balta attıydım.
Gördüm, aldım onu. Evet.
Ben şuradaki iron'ları kazıyordum.
Şeyim
Tepende iron var.
gördüm onları da ben almadım bilerek. Şey yap.
Abi iron lazım bize.
Tamam da crafting table var mıydı burada?
Al, bende var.
Ver bana bir tane.
Al.
Demirin var mı?
Demir mi? Altı tane var.
Tamam tamam, bende var, tamam.
Ne buldum biliyor musun? Lav.
Love problem değil, onu buluruz.
Ve bir tane daha iron buldum.
Evet, devam edelim o zaman.
Ve creeper buldum. Krep.
Aşağı A.
Melih gitti mi lan?
Melih gitti.
Fuck this game.
Gel gel. Gel buraya.
İngilizce dersinde bizim hoca ne, hocayı ne ettirdim biliyor musun? Hocayı böyle oyunla sıktım sıktım sonra hoca fuck this game dedi.
Ananı ya ben öldüm.
T P at. Eşyaların üstünde mi?
Üstümde ne oğlum, öldüm ya. Ah.
Ne, neyse arkadaşlar bir dakika geri. Evet arkadaşlar geri döndük. Ve Melih.
Bu sefer Melih de var.
Evet Melih'i de aldık.
Evet. Hoş.
Melih.
<clears throat> Neyse arkadaşlar şimdi ben ay, ay hayır Melih bize T P olsun.
<clears throat> Ben sana T P olacağım.
Sen de birkaç tane Melih kazma falan yap şey.
Abi dur, ben inek buldum, koyun buldum, kopuyorum.
Maden.
Eren ben sana ip vereceğim abi.
Koyunları al, koyun koyunları al.
Ben sana ip vereceğim, unutturma bak.
Tamam. Oğlum biz madendeyiz, maden kazıyoruz.
Bas.
O yüzden. Biz bir de kışlık bölgesindeyiz.
Abi tamam, ben size T P atarım.
Orhan, Orhan.
Efendim.
Sen şu kömürleri falan toplayın siz.
Abi kolayda mı oynuyoruz şimdi, normalde mi, ben onu anlamadım.
Kanki biz niye amelelik yapıyoruz?
Bak.
Nasıl?
Bak normalde oynuyoruz. Neyde oynuyoruz?
Bakayım. No- normalde oynuyoruz.
on dokuz tane şeyimiz var. Şeyimiz var ama. Şey.
Evet, şeyimiz var on dokuz tane.
Evet, biz fan biz Fantastik Dörtlü'deki adamlar gibiyiz. Çıplak çıplak
Biz fabrika kurduk. Dört.
Ya abartma Melih, abartma.
çıplak olarak.
Bak şunu yapma dedikçe yapıyorsun. Ve ben Enderman gördüm, saldıracağım. Enderman.
Geleyim mi yanına?
Hayır ben tek saldıracağım.
Abi bana O P'lik ver.
Hem de iki tane Enderman var burada.
Var zaten.
Hem de burada iki tane Enderman var. Ve Enderman bana bir kere vurduysa puh. Öldü.
Eren öldür. Vurmayın bana.
Melih o tavırı bir daha yaparsan. Iı, yaptın ya az önce. Onu bir daha yaparsan seni direkt kilitlerim.
Abi. Ne?
Bir daha ıı, yaparsan.
Beyler bunları mı konuş? Gelseniz hadi madene. Ben aşağıda.
Abi bende hayvan gibi bug oluştu ya. Ne oldu anlamadım bir şey.
Şimdi durun bir dakika. Ben geleceğim biraz.
Gel gel. Ya skeleton.
Abi benim yaptığım evi bozmadınız değil mi?
Ha bozduk. Kırdık.
Bozmadık da yenisini yapacağız.
Kırdık onu. Kırdık.
Ya oğlum burası geçici ev zaten de.
Hmm.
Yalnız ben şu an yüksek ihtimalle kayboldum ve burası çok verimsiz bir mağara.
Melih bir çekilsene.
Mağara dedim, mağara.
Şimdi bekleyin siz, ben geliyorum şimdi. Orada beklesen geliyorum. O, onun içindeki demirleri al zaten. Ağzına. O.
Eren.
Ne?
Kanki televizyonu kıssana biraz.
Televizyon değil bu. Görünür. B L G'den geliyor. Sesini kıstığım zaman da açıyor. Lan gerizekalı.
Eren.
Altımı niye kazıyorsun? El çekil şuradan.
Abi bir şey yapıyorum, bir git ya.
Beyler siz her videoda niye kavga ediyorsunuz lan?
Abi Eren kavga çıkartıyor, dengesiz gerizekalı.
Yeter ya. Ya oğlum bir çekil ya. Bir çekil, bir yukarı çıkar.
Tamam sus tamam.
Çekilmiyorum lan.
Lan bir susun be.
Tamam sen çek mi istiyorsun lan? Banlarım bak.
Allah Allah. beş yaşındaki velet gibi.
Aynen amına koyayım. Ne kavga edip duruyorsunuz?
Ban istiyor.
Eren sus.
Baksana her yere hayvan gibi ben torç koydum.
Al sana Iron Ingot, dört tane daha verdim.
Onu çok kullanma. Aa buradan aşağı inen bak.
Atlı, atladım.
Gezilmemiş yer, gezilmemiş yerleri gezelim. Aha lapis buldum.
Az daha.
En, en çok yararlı bir şey.
Lan yeri, lapisin neresi yarar lan?
Evet çok yararlı. Sen, siz bilmiyorsunuz bak şimdi. Siz bunun yararını bilseydiniz. Hı.
İşsizler.
Bak.
Kanki e, şu an bize şey çıkması lazım.
Ben lav buldum, lav. Ben lav buldum.
Diamond çıkabilir yalnız şu an, dikkat edin.
Aynen diamond bulursak şans, şanslıyız. Bir tane.
Sizin şeyiniz var mı Iron?
Bende var.
Pickaxe.
Bende de var.
Pickaxe.
Tamam var diyoruz işte.
Var.
Ben de yapıyorum kendime.
Yap.
Çok harcama. Üstüne zırh falan yapma.
Tamam.
Bir iron kılıç yap, bir de kazma yap, bitti.
Tamam.
Red.
Iron'ı koyuyorum.
Kanki redstone bizim işimize yarayacak mı?
Al al yarar.
Aldım ama pek işimize yarayacağını zannetmiyorum.
Food'unuz var mı?
Ne?
Food.
Yok.
Yok. Getir sen onu.
Ben aç geziyorum.
Hacım sen benim üstüme bak.
Aa boyadım mı?
Ha, lapis o yüzden lazımdı bana.
Hop Maxes.
Evet.
Gel kardeş. Al.
Şimdi
Bak
Bekle.
Melih yemek
arkandayım bak hey.
Dur.
getirdin mi?
Getirdim getirdim.
Getir.
Iron Enderman var, Enderman var, Enderman var.
At bana.
Öldürdüm Enderman'ı.
Al. Hacım al şunları.
Dur şuraya bir kapatsam.
Sağ olasın kardeş.
Bir şey değil. Görevimiz. Sen Iron Ingot'la mı saldırıyorsun? Ay Iron Ingot ne lan?
Ha, Iron Ingot'la saldırıyor.
Sword.
Sword.
Aynen.
Enderman'ı bir koydum öldü lan. Ne ezik.
Iron Sword'dandır kardeş o.
Nerede?
Iron Sword altı vuruyor.
Kanki yukarı çıksak.
Enderman'in canı kırk.
Şş, yukarı çıksak şey yapsak, ev yapsak.
Eren senin üstün niye mavi?
Çünkü ben deri bulduydum.
Boyadı.
Onlarla da lapis buldum. Lapisle de boyadım.
Gel gel al sana food atıyorum gel.
Lazımdı zaten.
İnsan teşekkür eder hayvan.
<laughs> Melih olunca edesin gelmiyor.
Ne var lan ben piç.
Evet.
Şerefsiz.
Evet. Bitti.
Anamı da tanıyorum babamı da tanıyorum.
Ana sınıfından beri beraberiz arkadaşlar. Her gün küser küser barışırız.
Biz öyle manyağız işte.
Ee, videoda bunları mı anlatacaksınız?
Evet.
Evet hayat hikayemizi anlatmayı planlıyoruz.
Evet. Ben bu yıl, <laughs> ben bu zaman falan doğdum.
Manyak.
Ben manyağım.
Kaç tane ayrı kaç ay ya Eren, kaç tane iron ingot var?
Benimle uğraşmayın.
Abi vallahi git eve bak uğraşamayacağım.
Bende mi? yirmi altı tane. Bende ce-, demir cevheri olarak var yirmi altı tane.
Bende yirmi iki tane var.
Ben hala oha ben vadiye çıktım.
Vadiye mi?
Evet. Hatta ben buranın koordinatını alayım mı? Ha?
Ben de geleyim mi yanınıza?
Gel gel.
Burada çok verimsiz çünkü.
Buranın altını Melih dikkat et. Su şey. Aha altın çekil.
Lan alt.
Altın benim.
Gerizekalı, niye altını kazıyorsun?
Altın benimdir.
Ay çok önemli.
Evet, altınlar çok önemli.
Abi Enderman'e atar yapsak mı?
Nerede?
Şurada bak tepede.
Hazır mısınız?
Değiliz.
Valla ben maden kazıyorum.
Gel şerefsiz gel. Oha, tek attım lan.
Niye?
Öyle bir şey var ha. Aynen ben de tek attım az önce. Nasıl oluyorsa.
Tek attım oğlum.
Aynen. Ben buradan dümdüz yukarı çıkayım, tamam mı? Siz bana biraz blok atın. Melih blok at.
Redstone lazım mı?
Al al. Sen bana biraz blok at Melih.
Ne atayım? Dur bak.
At bir şeyler. Ta tepeye çıkacağım, işaretleyeceğim burayı.
Al o zaman. Cobblestone.
At at at. Bir sürü. Oğlum sen hepsini direkt tekte atsana.
Al yirmi beş tane attım.
Tam altmış bir taneyle çıkabilir, yukarı çıkabilir miyim?
Torç istiyor musunuz?
Bağ kaç tane var?
Ee, bir altmış dörtlük bir kırk sekizlik var.
Dur la, oyun dondu. Heh.
Ya tamam ya gerek yok bende var. on tane var yeter şimdi.
Ben şimdi yukarı doğru kazıyorum. Sonra burayı işaretliyorum.
Ben de suları kapatıyorum oğlum.
Sura, suların hepsini kapatma. Ben birazdan aşağı atlarım.
Maxes.
Efendim.
Daha torç, torç at.
Ha bekle. Kaç tane istiyorsun?
Ver bir yirmilik.
Al o zaman. Kap.
elli altı tane torcum oldu.
Oo aşağıya gel aşağıya. Zombi pislik zombi.
Ay çıktım ben, yukarı çıktım.
Oo, holy shit. Geldim.
Ben yukarı çıktım bu arada.
Hepsini aldım.
Geber ipne.
Sen gelene kadar.
Bu arada ben yukarı çıktım.
Abi dur şurada.
Tebrik ederim. Şu suyu kapatak ya.
Burayı da işaretledim.
Orhan kapat şu şarkıyı.
Benden gelmiyor.
Aynen Duru'nun bilgisayarından geliyor. Ama onda da yapabilecek bir şeyim yok yani.
Lan.
Duru kız şunun sesini be.
Abi ne baş belası bir kardeşim var ya.
Maalesef. Videoda ses çıktıysa arkadaşlar özür dileriz. Ve şimdi ben evi kaybettim. Evi bulmanın derdindeyim.
Ama eğer arkadaşın e, kardeşine ana, avrat, bacı, kardeş, soy, sop kayarsanız biz de aynısı.
Kardeş soysop. Kardeş soysop.
Aynen.
<laughs>
Manyak.
Allah'ım.
Ee,
Beni, ben, birisi beni T P'lesin. T P.
geliyorum.
Dur ben sana T P'lendim.
Hah tamam. Evi nasıl bulacağız biz?
Herkes de evi ben de kaybettim. Kill çekecek.
<gasps> Anne lan.
Ne var?
Oh. Oh.
La oğlum.
Lan yandım lavda.
Ben de
Ölünce gitmiyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum da oğlum çok korktum.
gitmiyor da burayı kaybetmememiz lazım.
Aynen çok korktum.
Ne kadar korktun anlatsana.
Anlatamam.
Allah'ım Melih iyice sapıttın ha. Ne kadar korktun anlatsana.
Neden ben biraz anlatsana.
Ne kadar korktun biraz anlatsana. Kurduğun cümleye ya.
Neden ben biraz... Neden ben?
Oğlum biraz şu videoda sakin olun. Biz Orhan'la mis gibi oynuyoruz işte sakin sakin.
Ha evet.
Abi videoda genelde dengesiz olunur, sakin olunmaz, haberiniz olsun da.
Senin kadar olunmaz ama mal.
Aynen.
Sen tam bir mal oldun. Normalde de malsın da bu kadar değildin.
Melih tam bir dengesiz. As. Bakın sizin yanınızda Ender Pearl'le geldim.
Senin kadar mıydı?
Bana mı laf soktun? Bana mı dedin sen onu?
Vallahi ko vallahi koyarsanız.
Evet, yarın okulda ırzıma geçeceğin gibi mi hissediyorum ama.
Yarın okulda evet. Turgut da geçecek.
E normal.
Ben de geçerim. Çünkü yarın nöbetçi değilim.
Sanki öyle konuştun ki her gün nöbetçi yapıyorlarmış gibi konuştun lan.
Aynen.
Sabah iki günden beri nöbetçiyim.
Oh.
Oğlum redstone bulmaşınızı niye almıyorsunuz?
Oha lan.
otuz üç tane şey oldu.
Ben de yirmi altı tane redstone, on üç tane.
Oğlum şu, şu televizyonu bir kısın ya.
Ya televizyon değil bilgisayar o.
Bilgisayarı kapat da o zaman bir şey yap. Sesini kıs, bir şey yap.
Sesini kıstıkça da bu daha çok açıyor.
Sansürlersin ya.
Sansürlersen bizim sesimiz de sansürlenir.
Of lanet olsun.
Onu yapmak için de Sonar X üç lazım. Onun da cracklisini bulamadım. O programı sen Steam'e yaz bakalım kaç kaç dolar?
Kaç dolar?
üç yüz doksan dokuz dolar.
Ee, şimdi şöyle oldu.
sekiz yüz lira lan.
Duru'yu döv.
<laughs> Duruyordu o da. Sonra videoya dislike gelsin değil mi?
En mantıklısı bak.
Neden?
Ve bu arada bitirsek mi ki?
Niye oğlum?
Video kaç dakika olmuş değil mi? on dokuz on yedi.
Kaç? Ha,
Abi devam et ya, yirmi dakika.
bir yarım saat çekelim bence bunu.
Bence de.
Yarım saat. Bunun renderlaması var. Tabi size göre bir şey yok.
Abi işte o işler senin.
Tabi size göre bir şey yok. Videoyu çeken benim, renderlayan benim. Siz sadece videoda konuşuyorsunuz, yan gelip yatıyorsunuz.
Abi ben de Dark Shadows serisi çekeceğim.
Hayvan, ben konuşmasam bu videoyu kaç kişi izler? Senin haberin var mı?
Tabi okulun papisi Orhan. O yüzden <laughs> Or
Şimdi şöyle oluyor beyler yani. <clears throat> Konuşmak da istemiyorum ama.
<laughs> Allah yanlışlıkla demir cevheri koydum.
Hiç istemez. Emin olun.
Aynen hiç istemez.
Abi şu lavı kapat ya.
Oha lav-, lavuk dedin zannettim lan bana.
Love uk.
Beyler benim şey iron kır, iron, ee, konuşamadım. Iron pickaxe'im kırılıyor.
Valla benim daha canım var.
Benim de stone pickaxe'im kırılıyor. Iron pickaxe'e dokunmadım bile.
Kaç tane var iron pickaxe yanında?
Benim mi? Bir tane.
Ben benim de bir tane. Mesela Iron Pickaxe'i Orhan'a ver.
Aa yok canım.
Dur ben yaparım oğlum. yirmi, şey, otuz üç tane iron ore var.
Cimri.
Sen bana gelir dersin. Tamam ben de.
Abi manyak mısın? Sen yanında iron ore mu taşıyorsun?
Ben mi?
Evet.
Mal burada kazdım. Ne yapabilirim?
Aynen ben de burada kazdım otuz beş tane. Anneni satayım ya.
Cevher başka?
Sustum lan.
<laughs> Aynen. Altında bir şey yokmuş, korktum ya.
Anneni satayım. O neydi lan?
Abi biz buranın biraz daha altını kazsak şey buluruz.
Eren ben beş diyorum.
Ne?
Anneni satayım demedin mi? Ben beş koyuyorum.
Sus lan. Melih.
Öyle. Ben seni satmayı düşünüyorum. Bu kadar mal bir arkadaşım olduğu için. Adı üstünde satılık mal.
<laughs>
on kuruştan satıyorum.
Ve Eren espri yapmaya çalışırken sıçar.
Bir kuruş lan hadi. İndirim.
Susun lan bir amına sikeceğim. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Bize diye bak sen.
<laughs>
Siz biraz kömür kazın. Amele oha ne koydun lan?
Pardon. Pardon.
<laughs> Bir de aynı kılıçla vurdu.
<laughs>
Kömür mü? Eren abi ben iki hafta sonra Dark Shaders'a başlayacağım biliyorsun değil mi?
Ha, amele. Ha, siz burada tüm ironları ısıtın. altmış dört tane iron oldu.
Eren.
Ha biliyorum. iki hafta. Daha çok var.
Abi ne yapayım mikrofon?
Ha yaz ta şey on beş hafta on beş hafta sonuna gelince değil mi? Ne hafta sonu lan? Hafta sonunda video
Sömestre girince oğlum işte ya.
on beş tatil işte.
Aa onu bir konuşak lan.
Aynen.
Sömestr'de günde kaç video gelecek?
on beş bak size bir şey söyleyeyim mi? on, on beş tatilde çekiliş yapıyoruz.
Aynen. Yap.
Ama çekilişi söylemeyeceğiz.
Oğlum daha dört abonen ne kadar da çekiliş yapıyorsun sen? Mal.
İşte başkalarına da göstereceğiz kanalımıza, abone olacaklar. Sonra da çekilişi kim kazanır?
Ab salak herif abone olma, abone kasmak için zaten o.
Ve bir tane daha vadi buldum. Çok şanslıyım.
Abi ya.
T P olayım mı?
Oh.
Hazır mısınız?
Hadi ben atlıyorum.
Gel abi gel.
Yola! Adı, adı üstünde lan, kanalın adı üstünde.
Aa dur dur.
Yola.
Yola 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 yola.
Bak burada elmas bulmaya çalışıyorum. Oğlum baksanıza lan, bu ne lan böyle Venedik gibi ortası şey lavlı. Ama
Acı on iki on iki değiliz ve şey yok hala.
ne?
on ikiye kadar indik ha- ve hala şey ee, daha yok.
Aynen ben de on ikiye kadar.
Aynen.
Abi altıda başlıyor benim bildiğim ama.
on beşte başlıyor lan, ne altısı mal.
Aynen aynen.
on beşte mi baş?
Ben videoyu kapatsam mı ki? Yeter o kadar. Ha?
Ya beyler şeyiniz var mı? Şeyiniz var mı?
Şey.
Şeyimiz var.
Aynen.
<laughs>
Bende bir tane var. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Az önce altı taneydi.
Bye.